Merhabalar, ben Doktor Ahmet Temiz, kardiyoloji uzmanıyım. Bugün sizlere bahsetmek istediğim konu kalp damar hastalıklarında stent mi, bypass mı? Anjiyo yaptıktan sonra bizim vermek zorunda kaldığımız en önemli karar stent mi olacak, bypass mı olacak? Çünkü ikisi çok farklı tedavi yöntemleri, sonuçları aynı olsa da. Burada dikkat etmemiz gereken birkaç mevzu var. Birincisi hastanın damar yapısı, ikincisi hastanın isteği, üçüncüsü de kliniğin bu konudaki tecrübesi. Bundan yıllar önce hastanın damar yapısı en önemli mevzuydu. Eğer zor bir damar yapısı varsa direkt bypass deniyordu. Şu anda bu zorlukların çoğu aşılmış durumda. Neredeyse açılmayacak damarımız yok gibi diyebiliriz stent işlemiyle. Ancak klinik fayda burada çok önemli. En önemli şey hastamız bundan fayda görecek mi? Buradaki asıl karar verirken dikkat etmemiz gereken nokta hastanın hangisinden fayda göreceği. Eğer bypass'tan daha iyi fayda görecekse hasta klinik ve anatomik olarak mutlaka bypass tedavisini hastaya anlatmamız gerekiyor. Fayda eşit olacaksa veyahut da stentle daha iyi bir beklentimiz varsa tabii ki o zaman stenti tercih etmemiz gerekiyor. Vurgulamak istediğim burada hastanın göreceği fayda. Tüm bu süreçlerden sonra hastaya nihai kararı vermesini gerekiyor. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Bu konuda gerekli bilgi almak için de bize her zaman için ulaşabilirsiniz.